Kanalıma hoş geldiniz. Bugün karışık dolma yapacağım. Dolmayı çekim için yapmadım. Eve yapıyordum. Evdeki malzemelerden, olan malzemelerden. Eşim çekim yapmamı istedi ve o şekilde başladık çekime. Kabakları, kabak oyacağın o tırtıklı tarafından yardım alarak kabuklarını tırtıklı bir şekilde soydum. Bu kabakların içini de mücver yapıyorum. Yani atmıyorum. Baharatlarımız yeni bahar, nane, tuz, limon tuzu, kimyon, sumak ve kırmızı biber. Kuyruk yağım ve kıymam, pirincim. Pirincimi tuzlu suya koydum. Ee, ilk önce iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ve bir su bardağı da zeytinyağı. Ama benim su bardağım küçük, öyle büyük iki yüz milimlik su bardağı değil. iki büyük baş soğan, yarım demet maydanoz ve beş diş sarımsak. Kameraya çarptı tahta. Şimdi bunları güzel yoğuruyoruz. E, patlıcanları da tuzlu suya koydum acılığı gitmesi için. E, pirinci de tuzlu suda ısladım. Ben öyle küçük kabak, öyle küçük e, biber öyle çok sevmiyorum ama bu biberler tabi biraz fazla büyük, dolmalık için değil. Üzüm koruğu bu dolmanın özelliği. Ee, üzümleri ezdim. Suyunu çıkartacağım. Ee, sıkıp suyunu süzgeçte süzeceğim. Bu birazcık su koydum. Zeytinyağlı bardağın e, su koydum. O böyle yağ değil yani. Biraz kuru geldi bana. Hiç. Ben öyle az dolmanın içini doldurmuyorum. Biraz fazla dolduruyorum. O böyle dışarı piştiği zaman pirinçlerin taşmış olmasını seviyorum. Hoşuma gidiyor öyle görüntüsü. Siz daha az içine malzemeyi koyabilirsiniz.
Ben normalde dolmalarda e, salçayı yağda kavururum. Sıcak su koyarım, öyle dökerim suyu. E, bu kuyruk yağı olduğu için e, ağır olur diye böyle sıcak suyla açıyorum salçayı. Bir tatlı kaşığı salça. Yağ da koymayacağım. Çünkü içinde yağı fazla. Hem kuyruk yağı hem de e, su bardağı yağ olduğu için. Salçayı sıcak suyla açtım. Bir çay kaşığı tuz koydum. Bu üzüm koruğun suyu. Süzgeçte süzdüm. Üzüm koruğu bulamazsınız. Bir limon veyahut da bir çay kaşığı limon tuzu suyuna koyup döküyoruz. Kaynadı ve altını kıstım. Tam bir saat pişti dolmalar. yirmi dakikada dinlendirdim. Görüyorsunuz dolmalardan böyle pirinçler dışarı doğru çıkmış. Ben bu şekilde seviyorum. Ve yoğurtla kabağı seviyoruz. Şimdi doku testine geçelim. Deneyenlere afiyet olsun. Bakın. Güzel de pişti. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğenirseniz de sevinirim. Allah'a emanet olun. İyi günler.